Zaman Yolcusu Miranda'dan hepinize sevgiler. Bugün Katina kartlarımızla duygularım karşılıklı mı diyeceğiz. Bakalım kartlar bize ne söyleyecekler duygularımız konusunda. Oo. Wow. Duygularımız gece daha karşılıklıymış gibi hissediyoruz arkadaşlar. Katina'dan açılan kartlara göre gece sanki biraz daha birbirimize çok böyle eş zamanlı hissediyormuşuz gibi, birbirimizi sanki ağzımızdan lafı alıveriyormuş gibi geceki iletişimlerimizde çok daha yoğun, kargın ve karşılıklıymışız gibi hissediyoruz. Fakat gündüz aynı yoğunluğu zaman zaman hissetmiyoruz ve gündüz vakitlerinde araya başka enerjiler de giriyor. Tabii ki iş hayatımız var. Gündüzün akışı başka, gecenin akışı başka. Bu nedenle zaman zaman kuşkuya düşebiliriz. Acaba beni ihmal ediyor mu, benden uzaklaşıyor mu gibi kuşkularımız olabilir. Fakat böyle kuşkularınız olmasın diyor Katina. Evet, kesinlikle diyor. Gece insan daha dingin, ay kartını verdi çünkü bize ve daha sessiz olduğu için gece daha yoğunlaşıyor her şey. Ve yine Abanoz'un Dastar kartını verdi. Boşu boşuna kendi kendimize kuşkuya girdiğimizi söylüyor. Aslında kuşkulanmamamız gerekiyor. Duygularımız karşılıklı fakat işte gündelik hayatın getirdiği sıkıntılar zaman zaman böyle duygularımız karşılıklı değilmiş gibi hislere kapılmamıza sebep olabilir. Bu kuşkulardan arınmamız gerektiğini söyleyen kartlarla Katina devam ediyor. Şimdi bazı diyor kurnaz enerjiler de, kurnaz kartı da tilki de çıktı. Kurnaz enerjiler de, etrafınızdaki kıskanç ve kurnaz enerjiler de işte sizin karşılıklı olarak birbirinizi sevmediğinizi söyleyebilir ya da işte ilişkinize çomak sokmak isteyenler olabilir, kıskananlar olabilir. Bunlara karşı bu kart uyarı niteliğinde arkadaşlar. Yani bunlara karşı da dikkatli olun diyor ve Yakut kartlarından biri çıktı. Yakut biliyorsunuz ateşi simgeler. Yani aslında aşkınız ve duygularınız ateşli, yani birbirinize hisleriniz çok kuvvetli. Fakat bir takım dışsal etkilerden koruyun. Yani bunlara karşı dikkatli olun diyor. Kainat da bu aşkınızı destekliyor diyor. Dört koldan destekleniyorsunuz ve evet, ağaç da çıktı. Ağaç biliyorsunuz köklenmedir. Yani bu aşkı sahip çıkar, desteklerseniz hiçbir kuşkuya yer vermeden bu aşk köklenmenize ve bir ağaç gibi dallanıp budaklanmanıza, el kol atmanıza, büyümenize yardımcı olacak. Yani büyüyeceksiniz. Bu aşkı desteklerseniz eğer büyüyeceksiniz. Katina bunu söylüyor ve Yakut'un ana kartı çıktı. Biliyorsunuz Yakut ateş elementini simgeleyen karttır. Ateş elementi de kainattaki en kuvvetli elementlerden birisi. Ateşin içindesiniz. Yani aşk ateşinin içindesiniz. Yakut aşk ateşini de aynı zamanda yoğun bir şekilde simgeler ve son olarak size dedi ki aşk ateşinin içindesiniz. Bu ateş sizi içine almış zaten. Hiçbir kuşkuya, söylentiye, bir şeye gerek yok. Sahip çıkın aşkınıza diyor. Miranda'dan hepinize sevgiler arkadaşlar. Katina kartlarını da böylece açtık. Katina'nın da size söyleyecekleri vardı. Onu da duygularımız karşılıklı mı bölümünde Katina'dan destek istedik. O da bize söyledi. Eğer özel açılımlar isterseniz arkadaşlar WhatsApp numaramızdan iletişime geçerek randevu alabilirsiniz. Hepinize sevgiler.